Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugünkü videomuz yalnızca kızların anlayabileceği TikTok videolarından oluşacak. Yani kısacası Only Girls yapacağız. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce benim güzelliklerim ne yapacağını iyi biliyor. Kanala abone oluyoruz. Videoları izleyip beğeniyoruz. Aynı zamanda bildirimleri açıyoruz. Böyle parmak sallıyorum ama korkmayın. İstemsizce salladım. Ay. <laughs> Bunu yaşamayan kız var mıdır ya? Gerçekten bunu yaşamayan kadın yoktur. <laughs> Doğru. Evet, bunu gerçekten yapıyoruz ya. Tek elimizle her şeyi taşıyabiliyoruz. Dünyayı bile kaldırabiliyoruz gerçekten. <laughs> Erkeklere kalırsa sağa dönmem gerekiyor. Müziğin sesini açamam.
Really bro?
Erkek ve kadın diyoruz tekrar. Ciddi olamazsın ya. Babamdan ped almasını istedim ve bana aldığı şey. Baba ya. <laughs> Yapma ya. Ama düşününce mükemmel bir bez gerçekten. Sızdırmaya son.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Bu o kadar doğru ki.
Cut my hair by myself with no help at all.
Gerçekten o kadar doğru ki.
I'm a barber.
Gece yarısında mükemmel bir saç kesme isteği geliyor ya.
I can do this.
Resmen uykumdan uyanıp saç kesiyorum ya. Diyorum ki evet bak. Sürekli bir de kakül kesme isteği. Bence yakışır bu ya yani. Ya bu kakül çok yakışır aslında. Eline makası alıyorsun ve sonu hüsran ya. Hüsran gerçekten. Sonra soluğu kuaförde buluyorsun ama giden saçların oluyor. Çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. <laughs> 5 kız ve paralel park. Ablacığım bak ne yapacaksın? Ablacığım paralel park yaparken sanırım şöyleydi. Sonuna kadar, direksiyon sonuna kadar sola döndürüyoruz. Ondan sonra ayağımızı frenden çekiyoruz. Öyle miydi? Sonra sağa döndürüyoruz sonuna kadar. Sonra yine frenden çekiyoruz. O zaten olmuş oluyordu. Herhalde böyleydi ya da değildi. Bilmiyorum. <laughs> Gerçekten neden araba kullanmamalıyım? Neden trafiğe çıkmamalıyım? <gasps> Gerçekten çok doğru ya. <laughs> Sen bir erkeksin. Bu kadınlar için. Sadece bunu kadınlar kullanabilir. <laughs> Gerçekten. Bir yüz temizleme jeli almışımdır ve erkek kardeşim içine sıçmıştır. Bu yaşanmıştır. Ay. Kızlar kotlarının düğmelerini açtıklarında. Of. Dünyada bunun kadar rahat verici bir şey var mı ya? Mükemmel bir yemek yemişsindir. Karnın tıka basa dolmuştur. O kot düğmesini açarsın.
Oo diyorum, başka da bir şey demiyorum gerçekten. Evet, saçını fırçalarken <laughs> bunu yaşamayan kimsenin olmadığını düşünmekteyim. Gerçekten ben yaşamıyorum ama şöyle bir durum var. Çünkü ben saçımı taramıyorum. Ama saçını geriye doğru fırçalarsan sorunu çözebilirsin dostum. <laughs> Eski sevgilisinin yanından geçerken. En yakın kız arkadaşlarımızın eski sevgililerine karşı böyle bir nefret etme huyumuz var sanırım. Hepimizde var olduğunu düşünmekteyim. Umarım hepimizde vardır. Sadece bende değildir. Evet. Evet, şimdi mükemmel bir Photoshop hilesine bakacağız. <laughs> Mutfağınızdaki tavanızı, yumurta tavanızı alıyorsunuz ve poponuzu koyup aynanın karşısına geçiyorsunuz. Bunu yapan inşallah kimse yoktur diye düşünmekteyim. İnsanları kandırmayalım. Onun yerine iki squat. Odamda müzik dinliyorum ve fırça bana bakıyor. Same girl. Şeytan kızların aklına başka şeyler gelebilir. Tabii ki de tarağı ya saç taramak için ya da şarkı söylemek için kullanacağız. Tabii ki de ne olacak başka? Eyvallah kız! Ne düşünüyorsun? Ben genelde tarağı da kullanmam. Şarkı söylersem ellerimi kullanıyorum genellikle. This is a man's world. This is a woman's world. Evet, şimdi... Evet, ablamız can kurtaranlar bakarken düşmeyi planlamış. Düştü ve can kurtaranlar yanından geçti. Can kurtaran olduğuna emin misin gerçekten? Yoksa can kurtaranlık terimi sadece denizde mi işliyor? Ne kadar saçma. Bir kızı yardım et, yukarı kaldır Allah aşkına ya. Ayıp. İnsanlıktan nasibini almamış işte.
Do you want to go back in and maybe put something nice on?
Ay.
So you can, I've been waiting all day and I kind of want to get
Geri dönüp güzel bir şey, daha güzel bir şey giyer misin dedi abimiz ablamıza.
I
Ne güzel giyinmiş işte kız.
but I thought you said it was okay for me to wear leggings.
Aslında o elbiseyi giyecektim ama ben sorun olmadığını söylediğini sanıyordum diyor. Sadece iyi hissetmiyorum. Ya ne yaptın kıza ya? Ayıp ya. Şaka yapmışlar. <laughs> Peki benim bunu yaşamam. <laughs> Evet. Ben bunu yaşadım ama bana söylenmedi. Ben söyledim ve bir gün boyunca trip çektik. Duşta farklı kız türleri. Evet, ben bunu yapıyorum ya gerçekten. <laughs> Duştayken işeyen, ağlayan, şarkı söyleyen. Ben hiçbir şekilde şarkı söylemem ya duşta. Hiçbir öyle bir ritüelim yoktur. Siz duştayken şarkı söylemeyi seviyor musunuz? Oy. Bu hafta her gün giydiği sütyenini giyiyormuş ablamız.
Gerçekten çok kötü bir his olmalı. <laughs> Ay bunu yap, gerçekten spor salonuna girmişsinizdir. Oradaki bir kişi yıllardan beridir duş almıyordur ya. Ve <laughs> arkadan bu sesler gelir. Fıs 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 fıs. Bütün parfümü o odaya boşaltırsın. <laughs> Bence normal olan budur. Ne bileyim abi, git bir duş al ya. Yazık ya. Bizimki de burun yani. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün yalnızca kızların anlayabileceği şeylere baktık. Birçoğunu anlıyoruz da yapıyoruz da gerçekten. Beyler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kızların çok beğendiğini düşünüyorum. Kapatırken eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.